Merhaba, Foneria Portföy Yöneticisi Semih ben. Günlük piyasa analizine global tarafta başlayalım. Ee, Avrupa tarafıyla başlayalım aslında bugün. Almanya'dan beş yüz milyar euro, euro büyüklüğünde bir altyapı fonu oluşturması ile ilgili anlaşma e, haberlerini gördük dün. Ee, özellikle DAX tarafında ciddi bir yükseliş oldu. üç nokta otuz sekiz değer kazancıyla e, dünkü seansı tamamladı. Yine Avrupa borsaları da yüzde iki civarında primle e, günü tamamladılar. Bugün Avrupa için önemli. Avrupa Merkez Bankası faiz toplantısı var on altı on beşte Türkiye saatiyle. E, yirmi beş baz puanlık bir indirim bekleniyor. E, A B D borsalarına bakacak olursak aslında salı günü beş ayın e, en düşük seviyesini test etmesinin ardından özellikle e, gümrük tarifelerinin yumuşama olabileceği beklentileri ve yıl içerisinde faiz indirim e, ihtimallerinin güçlenmesiyle e, dünkü seansı pozitif tamamladılar. S and P beş yüzde bir nokta on iki değer artışı gördük. Yine Nasdaq tarafı da bir nokta kırk altı değer kazanımıyla günü tamamladılar. Dolar endeksinde de son beş ayın en düşüğüne indiğimizi söyleyebiliriz. yüz dört yirmi dört seviyesindeyiz. Burada Euro dolar paritesi özellikle e, Avrupa Merkez Bankası faiz kararı öncesi bir sıfır sekiz üzerinde tutunuyor şu an için. E, tabii bu yükselişin e, Euro'nun gücünden ziyade Trump yönetiminin zayıf dolar isteğine paralel olarak e, Euro'nun güçlenmesi, doların e, zayıflaması olarak zayıflamasından ötürü olduğunu söyleyebiliriz. Ee, yine on yıllıklarda e, yönün yeniden yukarı döndüğünü görüyoruz. İşte dört on seviyesine kadar geri çekilmiştik on yıllık tahvil faizinde. Yeniden dört otuz ikiye kadar yükseldik. E, altın fiyatları iki bin dokuz yüz üzerinde tutunmaya devam ediyor. iki bin dokuz yüz yirmi seviyesinde güne başlıyoruz o tarafta da. E, yurt içinde bize de gündem aslında Avrupa'da olduğu gibi Merkez Bankası faiz kararında olacak. E, iki yüz elli baz puanlık bir faiz indirim beklentisi var. Fakat işte bu hafta beklentinin altına gelen Şubat enflasyonu sonrasında piyasalarda üç yüz üç yüz elli baz puan e, faiz indirimi olasılığı da görülüyor. Dün endeks e, üç ayın zirvesini test etti, on bin iki yüzü test etti. Günü de iki nokta doksan dört e, primle on bin yüz seksen sekiz seviyesine tamamladı. En yüksek pozitif katkının e, BİM, Türk Hava Yolları ve Ereğli'den geldiğini söyleyebiliriz. Teknik olarak bakacak olursak endekse on bin iki yüz elli ve on bin üç yüz üzerinde kapanışlar endeksin yukarı yönlü momentumunu hızlandırabilir. Bugün saat on dörtte Merkez Bankası faiz kararı ve işte ondan arkasından karar metni endeksin yol haritası açısından oldukça önemli olacaktır.
Küresel olarak dolar değer kaybettiğini biraz önce söylemiştik. Fakat dolar T L'de otuz altı kırk iki seviyesinin korunduğunu görüyoruz. Burada işte geçtiğimiz haftalarda merkezin kaybettiği rezervleri iki gündür ufak ufak yerine koyma çabası olduğunu söyleyebiliriz. Tabii bugün açıklanacak olan her perşembe takip ettiğimiz para banka istatistiklerinde rezervlerde düşüş göreceğimizi de söyleyelim. Benim bugünlük aktaracaklarım bu kadar. Yarın görüşmek üzere, hoşça kalın.